Daha da fazla konuşayım. Herkesin dikine dikine gideceğim. Anlayacaklar beni. Çünkü piyasada benden başka temiz insan yok ki. Yok yani. Ya ben kadınım diye, kapalıyım diye yapıyorlar bunu. He. Onu da kaldırttık. Yani zaten aklanacağım da Allah'ın izniyle. Allah onları ıslah etsinler. Ama gerçekten de ben bin dört yüz kavmine komut veriyorum. E bundan üç sene önce, dört sene önce televizyon programlarında cin çıkarmanın kralı yapılıyordu.
Akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia edenler var.
Yer altında kalmaya devam edin.
Evet efendim, Yeraltına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bugün gündemin rengi değişti. Aslında Pelin HÜRMAN diye bir kişi var ve bu kişi bir televizyon kanalında cin daveti mi yapıyordu, cin musallatı mı çıkartıyordu? Bu konu çok konuşuldu. Ülkemizde başka problemler yokmuş gibicesine de bütün haberlerde manşet oldu. Yani bu da bir ilginçlik. Kendisi şöyle ünlü oldu. Zaten ünlüydü. Kanalımıza çıkartmıştık daha önceden. Kendisi bayağı konuşulmuştu. Bir de şöyle ünlendi. Sağdan sola donat, yukarıdan aşağı donat. Bu donat kelimesiyle kimileri o donatı bir tatlı olarak gördü. Kimileri de başka bir şekilde yorumladı. Ancak bizler merak ediyoruz. Neymiş bu donat? Ne oluyor? O yayında neler oldu? Yayından sonra neler oldu? İşte bunları sormak için kendisini stüdyomuza, yer altına davet ettik. Abla hoş geldin.
Çok teşekkürler.
Nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Allah iyilik sağlık versin. Valla gündem oldun. Ya diyorum yani bir de o yaptığın şey neydi?
Evet.
İnsanlar merak ediyor. Yani Pelin abla ne yaptı acaba? Yani donatıyordu ama neyi donatıyordu? Kime ne yapıyordu? <laughs> Canı tatlı mı çekti o anda?
Ben e, normalde kendi e, YouTube kanalımda da olsun, e, başka e, misafir olduğum konuk programlarda da hep böyle soru cevap şeklinde gittik şimdiye kadar.
Evet, gördük, kanalında paylaşmışsın. Evet. Bizde de öyle olacak.
Ama evet, e, ama baktık ki insanlar hep böyle sıkıntıları var. E, psikolojik sıkıntıları yoruyorlar ve doktorlara gidiyorlar, bir sürü ilaçlar kullanıyorlar, geçmiyor. Tabii ki de ilk önce zaten doktora gidilecek. E, ama şunu düşündük. Biz o programda başlamadan önce e, sohbet ederken mesela hanımefendi, bir hanımefendi, bir çaycı hanımefendi geldi. O gözlerinizi kıpkırmızı görüyorum dedi. Gerçekten kötü oldum dedi. Bu fikir bu şekilde çıktı. Yani o bir cin çıkarma sahnesi değil, bir ritüeli değil. Sadece ufak bir davet yaptım. O davetin de anlamı şuydu. Eğer musallat bedenlerindeyse veyahut da etraflarındaysa kendi sıkıntılarını bu şekilde anlayabilirler ve farkındalık kazanabilirler diye düşünerek hareket ettik. Çünkü benim ilmim doğuştan geldiği için gerçekten mus- içinde musallatı olanlar ya da etraflarında böyle sıkıntı yaşayanlar, büyüden e, ya da atalardan gelen bu sıkıntıyı yaşayan insanlar benim gözlerimi ya kıpkırmızı görüyorlar, ya simsiyah görüyorlar, ya çirkin bir suret görüyorlar, ya da bayılıyorlar, ya da nabızları artıyor. O yüzden de böyle bir şey, yani program esnasında böyle bir şey yapılması düşünüldü ve ben de buna uydum. Ama gerçekten de yani bunu yapıldıktan sonra da zaten kanalda da olsun, yani çoğu yerde olsun böyle sıkıntılı insanlar gerçekten beni aradı. Yani Pelin Hanım dedi, Siz o e, konuşmayı o an yaptığınız anda dedi ben bir içime sıkıntı girdi, ürperdim, baygınlık geçirdim, çok kötü oldum. Kimisi istifa etmiş, kusmuş. Yani böyle şeyler gerçekten de aa bak ben demek ki benim psikolojik e, sıkıntılarım var ama bir de bu durumum olabilir göstermek için, anlamaları için yapmıştık. Asla bir cin çıkarma seansı değildi o. Değildi, kesinlikle değildi.
Aslında bunu da soracağız birazdan.
Ama iki dakikalık kestiler işte, öyle oldu yani.
Birçok sorumuz var. Evet. Ne yazık ki aslında şu da bir gerçek. Medyada biraz bu durum gerçekten var. Yani bunu bizler de bazı yaptığımız projelerde yaşıyoruz.
Evet.
Ne yazık ki medyada haber olmak için, gündem olmak için bazı şeyleri değiştirebiliyorlar. Bunun hakkında sana hak veriyorum. Belki de öyle yapmak değildi niyetin ama öyle algılanmış olabilir.
Evet, öyle algılandı.
Bunu soracağım sana abla. Ben şuna başlamak istiyorum. Bu yayın boyunca hiçbir şekilde taraf tutmayacağımızı baştan bildirmek istiyoruz. Şunu mutlaka bilmelisiniz ki ne Pelin ablanın tarafındayız ne de başka bir taraftayız. Biz sadece tarafsızca Pelin ablayı dinlemek istiyoruz. Bu da ilginç, Donat Reis. Donat diye çıktı adı. <laughs> Yani böyle kalacak belki de.
İşte oradaki davette, oradaki davette yani insanlar beni seyrederken musallatlı insanlar için dedim.
<laughs>
E, etraflarında, çevrelerinde sirayet için dedim. Yani sağlarına, sollarına <laughs> doğru e, tamamen o enerjiyi yay anlamında.
Evet, bunu soracağım abla.
Donat, donat, donat o anda çıktı o ritüelde, yani o davet esnasında.
Şu an gündemdesin. Bununla alakalı ne söylemek istersin?
Bir yandan aslında ben de kendimi tiye alıyorum. Güzel de taklitlerim de yapıldı, e, remixlerim. Şunu söyleyeyim ben, gerçekten sekiz yıldan beri ben bu işle uğraşıyorum. Bir şeyler gerçekten fazlasıyla çaba gösteriyorum. Neden çaba gösteriyorum? Muskaya çaba gösteriyorum. Karşıyım. Tüsüye karşıyım. Vekfe karşıyım. Tılsıma karşıyım. Yedirme, içirme, yaktırma bu tarz ritüeller yapmıyorum. Davetler yapmıyorum. Mumlar, ateşler yakıp da belli pis ortamlarda yok Kur'an'ın tersine bir şeyler yapmıyorum. O yüzden de iki saat içerisinde gündeme oturdum. Yani herkes benimle yatıyor, benimle kalkıyor yani. Hep ben konuşuluyorum.
Kaç gün oldu?
Yani üçüncü güne girdik. Ama insanlar da anlamıyor yani. Yayın da yaptım, açıkladım da ama dinlemek istemiyorlar ki. Eski videolarımı hiç seyretmiyorlar ya da o videoyu hiç tamamını seyretmiyorlar ki. O iki dakikalık şeyden yorum yapıyorlar.
O televizyon programına çıktığında yaptığın şey var ya, donat donat diye.
Evet.
O neydi?
O işte e, dediğim gibi bir davetti. Yani ne dedim? Kulyas'a karşı dedim. Demona karşı dedim. Afarite karşı. Bunlar şerli cin kavimleridir. Şeytani varlıklardır. Rahmani varlıklarla asla alakası kesinlikle yoktur. Yani orada kulyaslı bir musallatlı sıkıntısı varsa, afaretli bir sıkıntısı varsa o kişilere karşı, Zuzula'ya karşı. Yani karşı derken bedeninde ise Zula kavminin bir cin zaten bedende olur. Bir kavim insanın bedeninde olmaz. Tamamını da öyle mıh gibi de durmaz bedende asla. Ona karşı o esnada set ol. O sıkıntıyı yansıt anlamında. Yani anla. Sende sıkıntı var. Aslında belki de adam şizofren değil. Ama bir sürü ilaç kullanıyor. Bipolar değil. Bir sürü e, hastanelere yatıyor çıkıyor. Belki daha büyük sıkıntıları oluyor. O yüzden farkındalık kazanmaları için dedim yani. İlla beni arasınlar. Yok ben bunun üzerinden para alayım anlamında değil yani. Kendileri anlasınlar başka bir sıkıntı olabilir mi diye. Çünkü bu sıkıntılar var gerçekten de.
Evet.
O anlamda dedim yani.
Orada kelimelerinde şey.
O, orada bir ritüel yapıldı. Allah'ın emir ve yasaklarına uyanla başlayarak ilk önce sağ elimi kaldırdım. Sonra orada bir de yüksek yani bağırıyorsun dedi. Bağ, yani o ritüeli yaparken kısık sesle yapamazsın. Bağırmak zorundasın. Biraz bir tık bağırmak zorundasın. Biraz da ben biraz fevri de bir insanım. <laughs> Yerinde duramayan. Sesim biraz daha tabii gür çıktı. Orada Allah'ın hükmüne uyanlar dediğimiz noktada suflilerden bahsediyorum. Zaten şeytani varlıklar olmadı kesin yani orada. Ve o varlıklara karşılık Zuzula kavmine karşı, işte demon kavmine karşı, yani büyük ağır kavimlere karşı dedim yani. Kendini şizofren hastası olmuş olan, çok ağır hastalıklar şu anda yaşayanlara karşı kendilerini anlayabilmeleri için o esnada benim suratımı kötü görebilirler. Kıpkırmızı gözümü görebilirler, simsiyah görebilirler, baygınlık geçirebilirler. Belki de ailesi der ki aa benim evladım belki de şizofren değil, belki de bir sıkıntı yaşıyor ya da ailece bir sıkıntı yaşıyoruzu anlayabilmeleri için.
Peki sonra
Tabii ki en başta psikiyatriste gitmeleri lazım.
donat kelimesini merak etmişler, sormuşlar çok fazla yorumlarda.
Hı hı.
Donat ne mana?
Sufli, e, sufli varlıkları sağlarına, etraflarına doğru çevrettirme. Ayna görevi sağlama. Yani eğer Zuzula büyü olarak bir insana gelmişse, yıllardan beri de bedenin içerisine girişgahlar yapıyorsa düşüncelerine, nefsine ve iradesine doğru sıkıntı vermektedir, etki vermektedir. O yüzden de o etkiyi bir psikolojik sıkıntı değil de aslında bunu yapanın bir büyü yoluyla gelen şerli bir durumu anlamaları için suflilerle birlikte, ben her zaman zaten isim veriyorum. Şimdi olduğu, olduğu gibi yani hiçbir zaman kaçınmadım ve saklamadım da. Ya bir matatış, bir mana ve hümana ile birlikte donat, yani etrafını çevrele. Bu üç varlıkla bu tarz musallatlı olan ama farkında olmayan insanların etrafını çevreleme anlamında.
Peki bu bahsettiğin la hatiş dedin galiba.
Evet.
Bu bunlar senin dostların mı oluyor?
Evet.
Yani senin cin dostların oluyor. Sen onlardan destek istiyorsun. Onlar da senin donat deyince kişileri donatıyor, öyle mi?
<laughs> Yani etrafını çevrelet anlamında yaptım yani. Ben her zaman bunu donat demiyorum yani. O esnada bir e, şeydi o. Görevlendirmeydi o. O esnada.
Yakaza ve Zuzula kavmini bir buçuk ila dört buçuk dakika arasında çıkarttığını söyledin. Doğru mu abla?
Tabii yakaza çıkartmıyorum da yakazayı. Ben geldiğim zaman zaten o gidiyor. Yakaza gidiyor.
<laughs> Oturup çay kahve içiyorsunuz beraber.
Vallahi öyle.
Hayır yani gerçekten de bedeninden gidiyor.
Peki şurası da bir dikkat çekti. Mesela sonrasında açıklama videosu yapıyorsun ve diyorsun ki ben asla cin çıkartmıyorum. Ama yakaza ve o kavim sen konuştuğun zaman hatta geldiğin zaman çıkıp gidiyor. Bu da çıkartmak olmuyor mu?
Ah, çok güzel e, bir soru işte. Belki bu çelişkiyi de burada e, düzeltiriz. Şimdi o hep böyle manşetler atmışlar. Stüdyoda işte kanalda cin çıkartma seansı yapıldı. Cin çıkartma seansı yapıldı. Ben de şu açıklamamda şöyle yaptım kendimce, e, kendi kanalımdan. Ben YouTube, kendi YouTube kanallarımda bile bir insanı yatırıp da cin çıkartma seansını insanlara izletmedim. Göstermedim. Yani şunu da hep arkasındayım sözümün. Hani ee, evet karşım şuna karşıyım. Hani böyle konuşturtuyorlar ya. Adın ne? Kaç yıldan beri içindesin? Ondan sonra ee, neden bu bedendesin? Hani konuşuyorlar. İşte benim adım şu, bilmem ne. Böyle insanı orada aslında daha büyük ağırlığa ve sıkıntıya sokuyorlar. Yani cin çıkarma seansı bu şekilde olmaz. Evet, insanlar böğürebilir, belki hayvan sesi bile çıkartabilir, kusabilir, karınları şişebilir, kendi kendine belli uzuvları oynayabilir ama cini konuşturmak, ha, böyle, bunlar tamamen reyting uğruna yapılan şeyler. Onlardan bahsediyorum. Bunlara karşıyım. Tabii ki de ben bedenden cin musallat çıkartıyorum ve devam da edeceğim yani. Benim işim bu, durumum bu yani. Ama ben bunu hiçbir zaman sosyal medyaya yansıtmadım. Hiçbir zaman bu videoları göstermedim. Yani kaldı ki kanalda da yani bunu zaten o yapamam. Yani kanal adı altında. Böyle bir şey olamaz.
Çıkartmıyorum. Çünkü açıklama videosu yapıyorsun.
Çıkartmıyorum demedim. Yani kanalda böyle şeyleri yayınlamıyorum. Hı. Yani ve ben böyle şeylerde cin çıkartma seanslarını da karşıyım. Yani gösterimine karşıyım. Belki orada kendimi yanlış ifade edip etmiş olabilirim. Yani tam an, anlatamamış olabilirim. Hala da öyleyim. Yani cin çıkartma seanslarını öyle insanları böğürtmek, böyle konuşturtmak o şeylere karşıyım.
Evet.
Gerçekten onlara karşıyım yani. Yani kişinin özelini bu hallerinde yansıtmak istemiyorum.
Vallahi ben şu konuda da sana hak veriyorum. Hani insan açık olabilir, insan kapalı olabilir. İnsanın bu iradesine kalmış bir durum. Allah'ın emirlerine uymak ya da uymamak ya da Allah'ın bu istediğini yapmak ya da yapmamak bu kişinin kendisiyle alakalı bir durum. Günahsa da kendisinin günahı.
Evet.
Senin bu konuda çok fazla eleştirilmen var. Bu da beni çok rahatsız ediyor. İşin gerçeği hani olabilir, açık veya kapalısındır. Bu kimseye ilgilendirmez. Ama senin eski fotoğraflarını gündeme getirip daha sonrasında işte bakın bu kadın eskiden böyleymiş de ne ara böyle oldu denmesi de biraz garip geldi bana. Bununla alakalı ne söylemek istersin?
Ya onu gerçekten de e, hiç etik bulmadım. Bunun için de zaten gereken Mercilere de yani davamı da açacağım. Avukatımla da konuştum. Çünkü ben bir buçuk sene önce kapandım. Gerçekten Allah rızası için kapandım. Allah hidayet etti kapandım. Allah için kapanılır. Para için, şan için, şöhret için kapatıl, kapanılmaz. Ayrıca ben hoca zaten değilim ki. Hacı da değilim. İlahiyat Fakültesi mezunu da değilim. E, hafız da değilim. Yani başörtü olmadan da yapabilirim bu işimi. Çünkü ben en başta bu işe başladığım zaman, kendimi tanıtmaya başladığım zaman, ifade etmeye başladığım, videolarım çekilmeye başladığı zaman, programlara çıkmaya başladığım zaman ilk açıktım. Kos bir elbisem vardı uzun. Programda kapalıp da dışarıda açılmıyorum. Bu bana bir getiri kazandırmadı. Aslında tam tersi götürü oldu yani benden. Yani o zamanlarda çünkü bu konuşuyor. Aa, kadın açıktı baksana. Kapandı da para için kapandı. Hocalık hacı. Yani benim işim hacılık hocalık değil ki zaten. Sosyal medyadaki arkadaşlarımdan alıntı yapmışlar resimlere. Yıllar önceki resimlere alıntı yap. Ailemle olan resimlerim alıntı yapmışlar. Mesela bir kafede oturuyoruz. Kırmızı bir elbisem var. İşte orada kadeh kaldırılmış. Yani orada o meyve suyu. Benim elimde meyve suyu. Ben gerçekten de hayatım boyunca öyle içki içen bir insan değilim yani. İçemiyorum zaten de yani içki yani açıkken de içmedim yani. <laughs> Bir yanda kaldırmıyor yani. Ee, o yüzden bunları almışlar koymuşlar. Bakın bu kadar açık saçık insan var. Şimdi şimdi bana böyle beni benim hakkımda karalayıcı konuşanlar, ay böyle insanlara itibar etmeyin, ay tevekkül edin sabah programlarında konuşan insanlar, e siz zaten ünlüler e, camianın içerisinde falcılığınız da var, fulculuğunuz da var, her şeye gidiyorsunuz. Hepinizin bir hocası var, hepinizin falcı bilmem necisi var. Ya biz bunları biliyoruz. E bunlara neden laf söylenmedi?
Bir de şunu sormak istiyorum. Ülkemizde şu an bir sürü problem var. Bu gerçeği kimse inkar edemez. Yani şu anda çıplak gezen insanlar mı dersin, dışarıda, dışarıda ahlaksızlık yapanlar mı dersin, kendini yakanlar mı dersin?
Evet. Ha, onlar bile konuşulmadı o kadar.
Bunlar da gündem konular. Ama bu kadar şey varken neden Pelin HÜRMAN konuşuluyor sence?
Gündemi değiştirmek istiyorlar. Çünkü şimdi Yunanistan sınırlarımıza dayandı. Amerika üst kurmuş, destek veriyor. Savaşın eşiğine geldik. Ekonomi almış başını gidiyor, çökmüş durumda. Tarım bitmiş, sanayi bitmiş, her şey bitmiş. E, o gündemi değiştirmeye çalışıyorlar. Ha bu arada ben ne sağcıyım ne solcuyum. Hiçbir siyaseti savunmuyorum. Ben siyasetçi bir insan değilim yani. Yani siyasetin içerisinde bir insan değilim. Yani çekmeye çalıştılar ama bu durumu çekmeye çalıştılar. çalıştılar.
Peki bu kadar e, üst üste konuşulmandan sonra, şarlatan adıyla anılmandan sonra, insanlar tarafında kötü bir izlenim bıraktığından sonra hiç mesleği, yani şu an yaptığın şeyi bırakmayı düşündün mü?
Hiç de bırakmayı düşünmedim. Devam edeceğim. Daha da konuşacağım. Dobra dobra konuşacağım. Daha fazla konuşacağım. Daha da fazla konuşacağım. Herkesin dikine dikine gideceğim. Herkesin açığını söyleyeceğim. Herkesi çıkartacağım. Bana kim şarlatan dediyse o ünlüler, medyatikler bilmem ne, o karşıma çıksınlar konuşalım.
Bir de şu var, sen birçok programında şunu da söylüyorsun, hatta orada da söylüyorsun, diyorsun ki Benim ilmimden bir problemi olanlar, bir sıkıntısı olanlar karşıma çıksınlar. Benden daha iyi bildiğini söyleyenler karşıma çıksınlar diyorsun. Bak parantez, biz de birkaç kişi davet ettik seni buraya karşına çıkartmak adına. Kimse yanaşmak istemedi. Nedir buradaki olay? Sen niye davet etti?
Korkuyorlar, görüyorlar, benim gözlerimi görüyorlar, hissediyorlar beni. Eğer bir cin varsa, şeytani bir cinse, ki sufli olmaz. Sufli olsa gelir karşıma çatır çatır. Rahmani ise.
Peki sende cin durumu varsa, yani cinlerle irtibat kurabiliyorsan ki öyle olduğunu iddia ediyorsun. Sen onları bir şekilde getiremez misin buraya?
Nasıl getireceğim ben insanların üzerine hükmedemem ki, Allah korusun. Yani nasıl hükmedeceğim ben? Yani şeytani varlıklarla insanları büyü yaparsın, sihir yaparsın, yönetmeye çalışırsın. İradesini etkilemeye çalışırsın. Sen suflilerle gidip de düşüncelerini ya da ruhunu ya da sıkıntıya sokmak ya da öyle duygunun durumunu değiştirme olabilir mi? Mümkün mü? Değiştirebilseydim eşimi değiştirdim, kendimi değiştirdim. Bunu değiştirdim. Allah Allah. <laughs>
Evet, geçtiğimiz programda şey söylemiştin. Demiştin ki ben insanların cenabetlerin kokusunu duyarım, karıncaların sesini duyarım demiştin. Bir kişinin ayakkabısının içindeki çorabın rengini dahi bilirim demiştim ki sana demiştim. Nedir, ortamızda bir cenabet var mı? Karınca ne söyledi şu anda, bunu söyleyebilir misin diye.
İyi. Yok yok.
Sen onun olmayacağını söyledin. Peki bu gelişti mi? Şu anda öyle bir durum var mı? Yani şu an birinin kokusunu alabilir misin mesela?
Yok yok. Yok öyle bir şey şu anda yani koku alınca. <laughs> Ya hiç girmeyelim.
Ama olsaydı anlayabilir miydin?
Anlardım. Abdestsiz. Cünüpse. Cünüpse yani.
Karıncaların sesini duyabiliyor musun?
Yok artık öyle hiçbir şey yok. O en baştaydı. O en baştaydı.
Ha, ilk ilme girdiğin zamanlarda.
İlk ilme girdiğim zaman da. O zaman kafayı yemişim. Deli olarak gezerim ben. Allah korusun.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz diye bir iddia attın ortaya. Reklamın iyisi ya da kötüsü olmaz. Belki öyle düşünüyorsun ama bunu neye dayanarak düşünüyorsun?
Vallahi reklamın iyisi kötüsü olmazı ben çok güzel anladım. Evet, e, bazı şeylere gerçekten üzüldüm. Bu kapalı açıklık olaylarına, işte haramzade demelerine, şarlatan demelerine çok üzüldüm. Ki bir sürü, tamam belki benim işimi beğenmeyebilirsin, inanmayabilirsin, beni o şekilde de görebilirsin. Ya geç, sosyal medyanın çok güzel bir özelliği var. Geçip gidebilirsin, engelleyebilirsin, yok sayabilirsin. Hakaret etme, ahlaksız, yani benim namusuma hakaret etmeye hakkınız yok ki sizin. Bir kere siz beni tanıyor musunuz? Benim e, benim günahlarımı temizliyorsunuz, zana giriyorsunuz, iftira atıyorsunuz, beni mazlum yapıyorsunuz. Bu kadar, e, bunlara çok üzüldüm gerçekten de. Ama bir de o kadar da sev- üzüldüğüm kadar da çok sevindim. Çünkü ne olursa olsun gazetecisinden tut, şarkıcısından, üniversite hocalarına kadar, rektörlere kadar, iş adamlarına kadar. Bir kere benim bir ismim duyuldu, Pelin HÜRMAN. Ama bu insanların içerisinde sıkıntısı olanlar olmayacak, fazlasıyla var. Kimisi eşinden sıkıntısı var, çocuğundan sıkıntısı var, bereketsizinden beri sıkıntısı var. Var da var yani.
Ha, bunların hepsi musallatlı mı? Hayır tabii. Kesinlikle hayır. Ama en azından ya şöyle bir kadın vardı ya, bir şeyler de söylüyordu. Bir bakacaklar. Bu donattan girecekler ama bir de geçmiş videolarıma bakacaklar. Bu kadın kimdir merak edecekler. İlla edecekler. İlla bana bakacaklar. Neyin nesidir? Nereden çıktı bu kadın? Ne anlatıyor? Neye hizmet ediyor? Çok da ben bu konuda mesela bir kardeşimiz aradı beni ve mesaj çekti. Abla dedi gerçekten de hakkını helal et dedi. Ben de senin dedi esprini yaptım, tiye aldım ama dedi senin dedi açıklamandan sonra dedi sana dedi seni dedi anladım dedi. Yani çektim geri dedi. Böyle insanlar da var. Allah razı olsun diyenler de var. Senin arkandayız diyenler de var. Çok da sahip çıkalım. Ha, sosyal medya baktığınız zaman Twitter'da evet beni kimse övmüyor. Ama Twitter ortamı yani. Benim hastalarım ya da şeylerim o Twitter'da olmaz. Orada yorum yapamazlar. Ama anlayacaklar, anlayacaklar. Onlar da anlayacak. Onlar da anlayacak. Bir gün anlayacak. Bir gün başlarına geldikleri zaman anlayacaklar.
Bir gün anlayacak. Evet, bir gün.
Kendilerine ya da ailesinde ya da birisine illa bir sıkıntı olursa anlayacaklar. Bana hakaret eden, benim namusuma, şerefime hakaret edenler için söylüyorum. Benim sahtekar derler, haramzade derler, desinler. Bu iş çünkü gerçekten bu yana açık ve çoğu insan da bunu yapıyor. Onlara hiçbir diyeceğim bir şey yok. Düşünebilir, herkes her şeyi düşünebilir. Ama benim namusuma hakaret eden, benim resimlerimi oradan alıp da farklı lanse edenlerin hepsini Allah'a havale ediyorum. Yaşamadan da ölmesinler. Ölmesinler.
Bir gün benim ilmimi herkes anlayacak diyorsun ya. O bir gün hangi gün olacak?
İşte bu şekilde çoğalıyorum. İki saatte duyuldum. Böyle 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 insanlar gerçekten de beni tanıya tanıya, gerçekten de e, hastalarını getirerek tedavi olarak yirmi yıllık, otuz yıllık sıkıntıları gide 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 o ondan o ona o ona yayacak. Öyle öyle anlayacaklar beni. Çünkü piyasada benden başka temiz insan yok ki. Dürüst insan yok ki. Dobra insan yok ki. Gerçekten de yok. Benim kapımda sıralı insanlar yok ki. Yok yani. Ya ben kadınım diye, kapalıyım diye yapıyorlar bunu. Bir de işte tabii ki kanal, yani aslında kanalda da çıkmadım ben. Ben YouTube kanal, yani YouTube'tu. Bir televizyon programı çıkmadım ki o donat donat olayında. YouTube'tu.
Donat Donat videosu YouTube'dan kaldırıldı. Bunun amacı neydi?
YouTube'dan kaldırıldı mı?
Yani şu an o videonun aslı YouTube'da yok.
He, onu da kaldırttık. Ya çünkü benim üzerimden işi siyasete döktüler. O yüzden de yani gereken kişilerle görüştük ve kaldır, kaldırıldı yani. Ama gerçekten de o kişi o kişi de bana inandı yani. Yani zaten aklanacağım da Allah'ın izniyle. İnşallah aklanacağım da yani.
Umarım.
Ama ben buradayım, devam ediyorum yoluma. Dimdik, dağ gibiyim. Hiç de bükülmeyeceğim de eğilmeyeceğim de. Sözlerimin de her şeyi yaptığım her şeyin de arkasındayım. Bir de benim bu ilmime başka birisi vakıf olsaydı şimdiye kadar trilyon sahibi olurdu. Ev bark sahibi olurdu ya. Siz sanki para almayacak mısınız? Size sesleniyorum. Para almayacak mısınız? Ey falcılar, bir fal bakıyorsunuz, bir kahve falı bakıyorsunuz. Ey ünlüler, gidiyorsunuz falcılara. Kaç milyarlar veriyorsunuz. Evlerine gidiyorsunuz, arabalarını okutuyorsunuz, üfletiyorsunuz. Ben çok iyi biliyorum bu jest sosyeteden bahsediyorum. Jest sosyete. Bizim orada bile var. Kaç milyar veriyor kadın. Arabasını üfletti, okuttu, üfletti. Sonra patladı arabası gitti. Kaza. <laughs>
Akıl sağlığının yerinde olmadığını iddia edenler var. Akıl sağlığı yerinde değil. Hatta bunu şöyle bir örnek de vermişler. Hani bir kadın o kadar akıllıysa madem, o kadar bilgiliyse madem niye kendini yırtarak konuşuyor? Bundan yola çıkmışlar. Bence yanlış bir düşünce.
Vallahi yırtayım. Benim tipim bu, tarzım bu. Yani hiç kimse kendisine deli der mi? Bu ispatlanacak bir durum değil. Demek ki akıl sağlığım yerindeki bak bu gündeme oturdum bu kadar. <laughs> Demek ki bir, bir, bir pırıltı var, bende de bir cevher var. <laughs> Yani benim e, yapım biraz bu şekilde, tarzım bu şekilde. Birazcık bu konulara girildiği zaman, bu konularla ilgili konuştuğum zaman biraz coşuyorum yani. Yükseliyorum. Sosyal olduğum zamanlarda yani dışarıda böyle bir insan değilim. Oturaklı, sessiz, sakin bir insanım ama bu ilimle muhabbet geçtiği zaman başka bir ruha bürünüyorum. O yüzden de bu şekilde konuşuyorum.
Peki sana gelenler, mesela işlem yaptığın kişiler sana para verdiler, işlem yaptınız. Ee, bunu da söylemek istiyorum, tasdik etmediğim bir mesele. Yani keşke kimse sana gelmese, direkt kendilerince dualar etseler, namazlar kılsalar, kendilerini kendileri kurtarsalar ama yine geldi diyelim, sen de bir işlem yaptın diyelim, sana bir para ödedi. Onun faturasını kesiyor musun?
Her aldığım e, ücretten tabii ki de P H danışmanlık adı altında fatura kesiyorum. Benim P H danışmanlık vergi levham var. üç ay bir stopaj vergi, hatta üç ay değil şimdi bir aya indi stopaj vergisi. E, vergi veriyorum. E, muhasebecim var. İşlem yaptığım zaman eğer ücret alıyorsam fatura kesiyorum tabii ki de.
Peki iddia ediyorsun yani ben musallatı bir dakikada çıkartırım, iki dakikada çıkartırım. Bu da mesela çok gelen bir soru. Demişler ki yani o bir dakika, iki dakikayı neye göre tasdikliyor? Yani bir dakika değil de mesela veya bir buçuk dakika değil de niye iki dakika? Veya bir buçuk dakika niye iki dakika değil?
E çünkü Yakaza e, kavmi gerçekten de beni gördüğü zaman musallat eğer bedenindeyse o kişinin bedeninden çıkıyor. O bedeninden daha çıkmadan önce ben daha girer, girmeden yani o kişiye daha göz, göz göze gelmeden orada işlem yapmaya başlıyorum. Bir, bir buçuk dakika içerisinde onu, onu göndermek zorundayım. Yoksa bekle Allah bekle bir sürü sıkıntı yani işlem yap. Bir buçuk dakikada evet çıkıyor. Çıkıyor yani doğru söylüyorum, bir buçuk dakikada çıkartıyorum. İki dakika olamaz. Bir buçuk dakika, bir, bir, belki bir buçuk dakikadan da azdır yani. O süre içerisinde çıkartmak zorundayım yakazayı. Zula dört buçuk dakika da olur, beş buçuk dakika da olur yani. Ama hiçbir on dakika olmadı hiçbir işlemim. Bunu tabii ki de sadece Zula ile Yakaza'ya söylüyorum. Demonla şeyleri bahsetmiyorum yani, hepsini karıştırmasınlar. Hepsi ayrı ayrı güçlüler çünkü. Farklı farklı.
Şöyle bir yorum okudum. Ya abla çok iyi, çok başarılı, mükemmel. Acaba torbacısının numarası ne falan. <laughs> Torbacının numarasını verir misin diyenlere ne söylemek istersin?
Ha, espri işte. Allah onları ıslah etsinler. Bir an önce o, o işi bıraksınlar yani bağımlılığı. <laughs> Ne diyeyim?
İnsanlar çok sormuşlar. Ego. Ego konusu biliyorsun İslam'da biraz ters bir şey. Yani kimse böbürlenmemeli.
Ama senin biraz böyle hani konuşmaların yüksek olduğu için galiba öyle algılanmış. Biraz egolu bir, ha, egolu bir görüntü vermişsin insanlara.
Şeyden dolayı. Hı hı.
Bunun hakkında ne söylemek istersin?
Neden egolu görüntü verdim orada? bin dört yüz cin kavmine komut veriyorum falan dedim ya ben orada. E, o yüzden egolu gördüler e, beni. Ego da değil yani, haşa yani Allah lanet eder böyle insanlara. Ya ego değil ama gerçekten de ben bin dört yüz kavmine komut veriyorum. Gerçekten ilmim doğuştan gelmekte. Gerçekten de benim gibi böyle ilime sahip olan yok. Yani ha şu vardır, nefesi çok kuvvetlidir. Allah yolundadır. Dünyayla işini gerçekten bitirmiştir. Zaten erkeğin nefesi kadının nefesinden daha güçlü, bu biliniyor. Ama bu ilimde hakikaten ister ego desinler, ister böbürlenme desinler, hiç de öyle değil ama ben gerçekleri söylüyorum. İlmimin arkasındayım.
Ne yapıyorsun gelenlere?
Şimdi eğer etrafında ve çevresindeyse bana gelmelerine gerek yok. Bedende giriş, e, giriş yoksa, bedende, bedende sadece sirayet varsa, bedenin içerisinde herhangi bir çöreklenme yoksa bana gelmelerine gerek yok. Telefonla diyalog halinde oluyoruz devamlı. Bir gün arayla. Özellikle akşamları on beş yirmi dakika süre bir gün arayla. Kişi ferahlayana kadar artık üç ay sürer, beş ay sürer, yedi ay sürer, onu ben bilemem. Onları da zaten söylüyorum bu kişilere. Ben kimseye bir anda gül bahçesi vaat edemem. Biz yakarışta bulunacağız. Allah'tan isteyeceğiz. Görünür ve görünmeyen alem arasında bir cemaat oluşturacağız. Nedir bu? Kişiye Bakara suresini yediletmek. Kur'an'ın zaten zirvesi. Amener Resulü'yle çevrettirmek ve yetmiş ayet-el kürsü arzda tamamlatmak. Ya da Ala suresi mesela bereketi nasibi için Ala suresini okumak. Yani kişiyi okutturmak. Yani biz seni en kolay yoluna kolayca ileteceğiz. Yani sıkıntılı bir işin vardır, hastalıkla alakalıdır. Yani Rabbim kolaylaştır diyerek yakarışta bulun. Abdesti gez, zaten namazını kıl. Zaten ben inanç olmayan bir insanlara yapamam zaten. Bir de istemeleri gerekiyor. Niyet de burada çok önemli. Kişi istemezse zaten yapamam. Bedenden çıkartmaysa da bana gelmek zorundalar. Ya da ben o kişiye gitmek zorundayım.
Peki izleyenlere, dinleyenlere ne söylemek istersin son olarak?
Ne olur yani beni bu iki dakikalık görüntüyle bu şekilde hemen zanda bulunmasınlar. Kendi vicdanlarına sorgulayarak hareket etsinler. Bir izlesinler, bir geçmiş videolarımı izlesinler. Ne yaptığımı, ne konuştuğumu izlesinler. Bir anlasınlar yani, anlamaya çalışsınlar. Ama inanmayanlara bir şey diyemem yani. Onları da Allah hidayet eylesin. Ama bu kadar gerçekten şarlatan diye bana başlık atmışlar. Gazetesi filan bütün şu şeyde. Şarlatan. Ondan sonra daha bir sürü. Zaten bana namusuma laf edenlere zaten onları kesinlikle ve kesinlikle suç duyurusunda bulunacağım. Gereken işlemler yap, yaptıracağım yani. Bunun altında asla kalmayacağım. Bu kadar terör varken, bu kadar açlık varken, bu kadar taciz varken, bu kadar... Ya millet neler yapıyorlar? Ne zinalar içerisindeler, neler içerisindeler.
Onların hiçbirisinin altına yorum yapmıyorlar. Çünkü onlar herhalde arkası sağlam insanlar var. Yapamıyorlar ya da göz yumuyorlar. Ee, bir tane adam çıktı hamileyim diye hastaneyi de kattı işin içine biliyorsunuz. Yalandan yere hamileyim diye hastaneyi kattı, bu kadar konuşulmadı. Ben konuşuluyorum. Sorarım size sevgili kardeşlerim, YouTube kanalında o kadar büyü ritüelleri var. Materyallerle adam gösteriyor, anlatılıyor, yazılıyor, çiziliyor. O kadar cin çıkarma seansları var. E bundan üç sene önce, dört sene önce televizyon programlarında cin çıkarmanın kralı yapılıyordu.
Son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Ya son olarak söylemek istediğim şu. Madem insanlar benim ilmim bu kadar tartışıyorlarsa, beni bu kadar tartışıyorlarsa, yani ben kimseye kameralarda al size cin, al cini, cini göster, öyle bir, bir şey olamaz, mümkün değil. Çünkü cinler maddeye de aynı zamanda hükmetmezler aslında. Ama hodri meydan diyorum, ne olur ee, ilmi olan karşıma çıksın.
Ben de şöyle söyleyeyim o zaman. Eğer gerçekten kendine güvenen birisi varsa ben tartışırım, Pelin'e her şeyi söylerim diyen birisi varsa ben kanalıma konuk ederim.
Hı hı. Hı hı.
Problem değil. Sizden de şu yorumu rica ediyorum. Videonun altında mutlaka yorumlarınızda evet bir sonraki bölümde birisiyle karşılaştırmanı istiyoruz derseniz ve yorumlarınızı bırakalım kenara, beğenilerinizle de bize destek verirseniz, yani yani beğeni tuşuna basarsanız, yorumlara mutlaka bunu yazarsanız inşallah bir sonraki programlarda dediğimiz gibi olur.
Hı.
Birisini konuk olarak getiririz. Pelin'le karşı karşıya getirmiş oluruz.
İnşallah. Evet, çok isterim.
Böylece e, bakalım hani ilim konusu tartışılacaksa belki ilmi daha iyi bilen birisi varsa, ki ilmi bilmediğini iddia eden birisi varsa çıksın bakalım neymiş iddiası, biz de görmüş olalım.
Aynen.
Dostlar, videoyu sonuna kadar izlediniz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle hepinizi alemlerin en güzeline, Rabbimize emanet ediyorum.